Keylor Navas'la birlikteyiz. Navas, felicitaciones. Es muy importante partido para ti, y para Real Madrid.
Tebrik ediyorum. Senin için ve Real Madrid için çok önemli bir maçtı.
Dos años y dos copas consecutivas.
2 yıl ve üst üste 2 kupa.
¿Qué pensaba que para Champions League victoria?
Şampiyonlar Ligi ile ilgili zaferle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bueno, estamos muy agradecidos con Dios porque hemos luchado muchísimo, no es fácil ganar dos Champions seguidas, hoy lo logramos.
Tanrı'ya çok şükrediyoruz. Çünkü çok savaştık. Hiç kolay değil iki Şampiyonlar Ligi'nin üst üste kazanmak.
Luchamos por este título desde el principio con esas ganas, con una unión de grupo increíble y bueno, tenemos que estar satisfechos porque lo conseguimos.
Bu kupa için başından beri savaştık. Harika ve birleşmiş bir grup ve çok mutluyuz.
Tú eres muy, muy buena, especialmente en primero parte, pero primera parte y segunda parte es diferente.
Özellikle birinci yarıda çok iyiydin ama birinci yarı ve ikinci yarı farklıydı.
¿Qué es diferente?
Neydi farklı olan?
¿Qué parece que?
Bueno, el primer tiempo ellos estaban presionando bien arriba, estaban jugando bien, teníamos un gran rival al frente.
Birinci yarı onlar çok iyi baskı yapıyordu.
Nos costó un poco salir, tener más el balón.
Karşımızda çok iyi bir takım vardı. Bu bizi biraz etkiledi çıkabilmek için.
En el segundo tiempo el equipo hizo un gran trabajo con el balón, pudimos tocar de un lado a otro, buscar los espacios, que es lo que queríamos desde el principio, y de ahí el resultado que logramos 4 anotaciones.
Ama ikinci yarıda takım çok büyük bir iş yaptı topla. Boşluklar bırakmadık. En başta istediğimiz gibi oynadık ve 4 gol bulduk.
Yo creo que tú sabes Juventus defensivamente y qué Zidane motivato te y qué Zidane dice para tácticamente.
Bence Juventus'un defansif olarak iyi olduğunu biliyordunuz. Zidane sizi nasıl motive etti ya da taktik olarak ne söyledi?
Bueno, yo creo que el partido lo planeamos muy bien. De hecho, varios de los goles fueron jugadas que estuvimos trabajando durante todos estos días, en balones al costado, el compañero conducía, hacía un pase atrás y otro entraba y hacía el gol, y yo creo que eso fue la clave.
Bence maçı çok iyi planladık. Sürekli bugünlerde çalıştığımız oyunları oynadık. Bir ileri pas, geriye paslar atılıyordu ve bu çalışmamız anahtarı oldu.
Pudimos ver que ellos por el medio y por el juego aéreo eran bastante fuertes, entonces intentamos jugar con el balón raso y por las bandas y llegando desde atrás para hacer las anotaciones.
Çok kuvvetli oyunlar oynadık ve topun bizde kalmasına yardımcı olduk.
¿Qué dice para Buffon?
Buffon için ne söylemek istiyorsunuz?
Bueno, yo creo que es un gran portero, esto no quita toda su carrera, todo su recorrido, lo que ha hecho es increíble, es alguien de admirar y bueno, hay que seguir uno en la vida, él más que nadie lo sabe y bueno, siempre elogios para él.
Bence çok iyi bir kaleci. Bu bugüne kadar yaptığı şeyi kapatmaz, engellemez. Harika bir kaleci. Hayat devam etmek zorunda. Kimse bilemiyor ama saygı duyuyorum.
Gracias, gracias. Yeniden söz merkezde.